Nerede bunlar? Yaramazlar. Nerede yaramazlar? Ha, burası Sinop. Sinop merkeze bağlı. Ee, bizim bağ evimiz, ceviz bahçemiz. Ee, burada kedilerimiz, köpeklerimiz var. Nasıl bakıyorlar, nasıl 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 güzeller. Fıstık. Güzellik. Ha, iyi, oradan şey yapma. O su, o yağmur suyu. Oradan içmiyoruz anneciğim. Onu döküyoruz şimdi. Yağmur suyu aşkım. İçme aşkım oradan. Dur oradan içme. Ben sana su getireceğim. Bir dakika dur, alalım onu oradan. O yağmur suyu bebeğim. Hı? Oradan içme. Sakın. Dur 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 dur. Öbür tarafa git. Ha. Çatıya yağmur yağmış çatıya. Uçmuş musun çatı? Tamam mı? Heh. Çatıya yağmur yağmış. Oraya bir şey koysak bakalım. Şöyle üstüne yapacağımız bir şey. Bilge Nur. Nasılsın? Minok. Minoş. Masum. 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 Şimdi şöyle içeride, diğerleri de içeride yatıyorlar şu anda. Bir tanesi de burada bak çıkmış gitmiş. O kadar su kapları var, gitmiş yağmur suyundan içiyor. Allah'ım Allah'ım. İçmesin ondan. <laughs> Minnak.
Bak ağacın tepesine çıkmış. Bir göstereyim size Allah aşkına. Diğerlerini de şimdi göstereceğim de. Bakın nerede, bakın bakın nerede. Bizim minnak nerede? Nasıl çıktın oraya? Nasıl ineceksin oradan? Nasıl ineceksin oradan? He? Üstüne mi atlayacaksın? Nasıl ineceksin? Oradan nasıl ineceksin acaba? He? Fıstık. Nasıl inmeyi düşünüyorsun oradan minnak? <laughs> Başıma atlamaya niyetli bence. <laughs> Sanki öyle gibi görünüyor. Sanki başıma atlamaya niyetleniyor da atlamıyor gibi. <laughs> Öyle bir hali var. Bunlar bizim mavini sahiplendiğimiz canlarımız. Hadi in aşağı gel. Atlamayı düşünüyor oradan büyük bir ihtimal ama atlamayacak tabii. Bak şimdi bu tarafa gitti. Ben her yerde gezerim diyor. Öyle nasıl tutunuyor bakar mısınız? Nereye indi şimdi de. Şöyle biraz. Ben şimdi biraz gidip köpeklerimize bakayım. Neredeler? Karamelle karam yok çünkü. Güzellik. Ya Maviş çok iyi. Maşallah var Maviş'in. Maviş evde. Maviş'le e, Nergis evde. Karamla karamel yok. Onları bulmaya bakmaya gideceğim şimdi bahçeye. Bahçenin şöyle bayağı bir aşağıya kadar. Büyük bir yer burası. Fıstık.